Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Gençler bugün tercih mantığından bahsedeceğim ben size. Şimdi Ösym ilk başta şunu bir anlatayım, ondan sonra şu örnekte teker teker açıklayacağım ben size. Ösym gençler şunu yapar. Sıralaması en yüksek olanı ilk başta bir yerleştirir. Ondan sonra sırayla sıralaması tutuyorsa kontenjana bağlı olarak kontenjan dolduğunda orada biter. Ve kontenjan dolar dolmaz da o bölümün kapattığı sıralama en son halini almış olur. Şimdi şurada ben bir örnek vereyim. Ondan sonra birkaç örnekte tekrar açmaya çalışacağım. Örnek olarak Kemal diye bir öğrencim var. on K yapmış. Ali on üç K yapmış. İkisinin de istediği yer Selçuk Tıp Fakültesi. Ama Kemal Selçuk Tıp Fakültesine on dokuzuncu sıraya yazmış. yirmi dört tercih hakkınız vardı zaten. Buradan tekrar hatırlatayım. Ali ise birinci sıralamaya yazmış. Burada baktığımız zaman Kemal'e tabii ki sıralaması yüksek olduğundan dolayı kaçıncı sıraya yazarsa yazsın, isterse yirmi dördüncü sıraya yazsın, Kemal yerleşir. Eğer Selçuk Tıp Fakültesi kontenjanına bağlı olarak sıralaması en son Ali seçmiş olsaydı dolmadan tabii ki on üç binle kapatacaktı. Bu tamamen bir örnek, onu söyleyeyim. Geçen seneki sıralamalara bakmıyorum. E haliyle Ali birinci sıraya da yazsa, sonuncu sıraya da yazsa gelmeyecek. Yine söylüyorum. yirmi dört tercih yaptınız. Bu yirmi dört tercihin tamamını sistem şöyle bakıyor. Bütün herkesi, oraya yazan herkesi kıyaslamaya yapıyor. Ve sıralaması tutan ilk başta bir yerleştiriyor. Sırayla pat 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 altmış kontenjan varsa hepsini yerleştiriyor. Diğerine baktığımız zaman sıralama yetmiyorsa isterse birinci sıralama yazsın. Kesinlikle yerleşemez gençler. Şuradan hatırlatayım, tekrar tekrar ifade ediyorum. Gençler hiçbir şey bilmiyorsanız dahi tabii ki tercih eğilimi olan fazla bölümleri gençler ayrı bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Örnek veriyorum hemşirelik, örnek veriyorum ebelik, bilgisayar mühendisliği, endüstri diğerlerine göre biraz daha fazla. Tıpta pek fazla bir değişiklik olmaz. Hukuk geçen sene çok fazla değişiklik oldu. Temel sebep ne gençler? Ön yüzde sayısalcılar var. Bu sene de aynı şekilde. Şu anda baraj olmadığından dolayı T Y T'de iki milyon sıralamaları görüyoruz. İşte T Y T anlamında baktığımız zaman sıralama aralığını gençler, tercih aralığını çok geniş tutmanız gerekiyor. Geniş tutarak tercihlerinizi yapın ki şansınız artsın. Ama şunu söyleyeyim, iki yıllık Önü açık olmayan demeyeyim, kendinizi geliştirmeyeceğiniz bir bölüm, istemediğiniz bölüm varsa yazmayın. Ya bir sene daha mezuna kalın. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok gençler. Yanlış bir bölüm tercihi, bir meslek tercihi bütün ömrünüze mal olabilir gençler. Sevmediğiniz mesle-, meslekte ne kadar mutlu olacaksınız? Pişmanlık olmaması için lütfen bütün bölümün imkanlarını, geliştirme alanlarını inceleyin. Gideceğiniz üniversitenin imkanlarını, koşullarını, konaklamayı, onları tamamen inceleyin lütfen. Bugün bir öğrenci geldi. iki milyon küsür sıralama yapmış. Hocam ben yazacağım diyor. Ben ailemden uzaklaşmak istiyorum diyor. Ya gençler, bu düşünceyle lütfen bir tercih yapmayın. İnşallah faydalı olmuştur. Ben yine dediğim gibi kısa kısa aralıklarla bu videolar gelecek. YÖK Atlası daha güncellenmedi. İnşallah güncel kılavuz yayınlandığında tekrar YÖK Atlası ne şekilde kullanılacağını, zaten kılavuz güncellense de pek fazla bir değişiklik yok. Sadece bizi, e, meraklandıran, belki de değişmeyecek, onu da söyleyeyim, hukuk barajıydı. Onunla ilgili de büyük bir ihtimalle ya bu akşam ya da yarın sabah net bir şey öğrenmiş oluruz. Ona göre de yeni videolar gelmeye devam eder gençler. Evet gençler, umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın gençler. Hoşça kalın.